Kumbara, içi dolu para. Kumbaranız ağzına kadar dolduğunda ne yaparsınız? bir. Elbette her çocuk gibi kumbaranızı açar, İçinde ne kadar para olduğunu sayarsınız. İnsan kendine ait parasının olması gerçekten de çok güzel bir duygudur. Peki, sahip olduğunuz parayla ne yapmayı düşünürsünüz? iki. Sormaya bile gerek yok aslında. Almayı isteyecek o kadar çok şey var ki. Bisiklet, bisiklet, çikolata, kitap, giysi, paten, çanta. Ancak para sahibi olmak çok zor bir iş. Çünkü paranızı nasıl kullanacağınızı belirlemek için bir takım kararlar vermeniz gerekir. Bu karar vermek için kendinize bazı sorular sorarsınız. Bunlardan biri buna gerçekten ihtiyacım var mı sorusudur. Diyelim ki derste kullandığınız boya kalemleriniz bitti. Bu durumda kalemlere ihtiyacınız var demektir. Öte yandan arkadaşınızın evinde gördüğünüz oyuncağı da bir türlü unutamıyorsunuz. Ne kadar çok istersiniz o oyuncaktan size de alınmasını. Bir düşünün bakalım. Bu durumda hangisinin öncelikle alınması gerekiyor? Boya, boya kalemleri mi? Oyuncak mı? Elbet üç. Elbette boya kalemleri. Ancak üzülmeyin. İstediğiniz oyuncağı, oyuncağı almak için de para biriktirebilirsiniz. Öyleyse bu durumda bir para biriktirme planı yapmak yararlı olur. Oyuncağı almak, ar, oyuncağı almak için gereken para miktarını belirleyerek işe başlayabilirsiniz. Ardından bu parayı biriktirmek için harçlıklarınızda ne kadar süreyle kaç lira ayırmanız gerektiğini hesaplarsınız. Bir bütçe yapmanın zamanı artık geldi. Bütçenizde gelir ve giderlerinizin tümü yer almalıdır. Önemli olan gelir ve giderlerinizin eşit yani dengede olmasıdır. Bu dengeyi korumak için bütçenize uygun davranmanız gerekir. Size para biriktirmekle ilgili küçük bir sır verelim. Biriktirmek istediğiniz para miktarını gider olarak bir kenara ayırırsanız işiniz çok daha koyarlı, koya, kolaylaşır.
Biriktirdiğiniz parayı büyüklerinizin desteğiyle bankaya da yatırabilirsiniz. Zuhal Özer.
Senden boşanmaya karar verdim Begüm.
Senin bana yardım etmen lazım. Volkan'la tekrar birlikte olmam için. Aslında bak, senin hayatında biri var şu an. Ve çok mutlusun. Ama senin evliliğin de olmak üzere. Siz benim hayatımda değilsiniz ki. Şimdi ben bir şans vermek istiyorum.